Yaptırmıştı bana. Kaan dört dolarım kaldı kanka.
Ne açacağım mı Kaan hemen? beş x eldiven açıyor.
Gelsin mi?
Gelsin lan, gelsin lan.
Ama sözleşmeli eldiven.
Gelsin mi lan chat?
Gelsin gelsin.
Kaan bak Kaan dön arkanı dön lan Kaan.
Hadi sen.
Ya açma ya.
Kanka kalk siktir git, kalk siktir git.
Bakma oğlum bakma. Harbi git git mutfağa falan git ama.
Etinden korkanın kemiğini s- A- aç aç.
Git kanka. Aç kalk kanka hadi.
Açayım mı?
Niye kalksın oğlum?
Aç aç kalk siktir git.
Hadi hadi kürümüz olsun. Çok gerildim la.
Ya neymiş bin dolar? Ben sana vereyim yarın lapte. Aç şunu artık ya.
Tamam kanka, o zaman yarın veriyorsan.
Mert'in boşa bak. İnanılmaz.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Aç şunu.
Bir saniye. Bir saniye.
Ne?
bin verdik, dokuz yüz yirmi dokuz aldık.
Kötü. Yani.
Fena değil. dört x açalım şimdi.
N T N T.
dört x açalım şimdi. <laughs>
<laughs>
Açtı kanka.
Şimdi dört x. Şimdi dört x. Tabii oğlum böyle böyle katlayacağız.
Ne güzel güzel bak atlıyoruz bak bak. Oo.
Şimdi üç x kanka.
Şimdi üç x.
Aynen üç x şimdi.
Abi dur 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 artık.
Abi.
Hayır hayır Kaan ne yapıyorsun?
Kanka ben bu yolun sonunu biliyorum.
Hakan'a inanma.
<laughs>
O kadar değil Kaan. Dur dur lütfen lütfen. Oyun başladı.
Aha.
Oha dur dur dur.
Yap.
Dur.
Dur Mert sus.
Sus bir be. Oy.
üç x devam.
Hayır ya hayır.
<laughs> Mert konuşma lan.
Hayır.
Milyoner olacağız.
Ya Hakan'a inanma. Hakan şeytan. Hakan'ı bırak.
<laughs> Dur bakayım.
Kardeşim doğru yola gel. Bak.
Tamam.
Bak yapamıyorsun.
iki x'e düştük kanka. iki x devam.
<laughs>
<laughs>
Kaan yapamıyorsun diyorum sana.
Oo, bu fena değildi.
Dur.
üç x'e geri yükseldik bir anda.
Let's go. Hadi bakalım.
Abi Hakan'ı dinlerseniz böyle olur. Ben bir şey demiyorum. Ben bir şey
Ha, Kaan bir x kan.
Oğlum ben böyle...
demiyorum abi.
Kaan bir x kanka. Durun şimdi comeback'leyeceğiz. Durun.
Oyun başladı bu arada.
Abi siz ne biçim enayilersiniz ya.
Oyun başladı, oyun başladı. Gel gel.
Oyun sikimize sus lan.
Oğlum herif kafayı yedi amına koyayım.
Gel
Oyun oyun diyor,
Lan.
kanka.
sikeceğim ya.
Oğlum herif hala batıyor Mert aşağıdan.
Kanka o bitti. Hakan'la konuştuğundan itibaren bitti zaten onun oyunu.
Abi Hakan ve eldiveni beni bitirdi ya. Amına koyduğumun
Kanka kanka
Hakan ve eldiveni
Hakan'ı ya.
bak.
bitirdi bizi.
Le lane'e doğru tıkla, bir tane bıçak aç.
Abi Hakan ve eldiveni mahvetti beni ya. Jokit yüz bit battık A Q demiş.
Geç geç bıçağa geç.
Battık balık battık yan gidiyoruz şimdi de Jokit'i. Boş.
Ha, kanka bıçak.
Sen böyle on x bıç açıp oradan bir sözleşme yapsaydın şu an.
Bu bıçağı Hakan'ın götüne armağan edeceğim şimdi.
Eyvallah.
Evet Hakan, bakalım götüne karambit girer
Aç bakayım.
Hala eldiveni tıklıyor kanka.
inşallah.
Götüme karambit girsin.
Ben şimdi direkt Shadow Daggers girdi kanka. Ben sana söyleyeyim iki tane.
Aha.
Ya Yasuo
Geç.
Aa.
sal zaten battık, hala geliyorsun karşıma be. Ben bu Yasuo'yu, hırsımı bu Yasuo'dan çıkaracağım Hakan. Bakmıyorum bile kanka. Batırdın beni. Eldiven dün de kendim battın. İzledim canlı. Boş boş kameraya bakıp amına koyayım. Eldivenleri açıp açıp battın, aynısını bana yaptırdın şimdi ya.
Kanka özür dilerim. Milyoner olursam ileride ödeyeceğim vallahi bak.